Tahmin edin ne olmuş? Kayıta başlamayı unutmuşum. Ne oluyor lan? Neyse. Abi. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Abone olursanız bir sevinirim abi. Uf. Roblox yokken sarabilecek bir oyun önereceğim size. Roblox yokken harbiden sarabilir bu oyun. Oyunun ismi Block Post. Ben şu an zombi modundayım. Abi ne bak reklam bile. Neyse. Bir sürü mod var abi. Ben şu an zombi modundayım dediğim gibi. Zombi yok mu? Ben zombi olmadım. Kayıta başlamayı unuttum. Zombi yaptılar beni. Sonra kayıta başladığımı unuttuğum için kayıta başladım zombiyken. Bu arada üstte <laughs> herkes zombi şu an, bir tane survivor var. Ve aldılar abi. Kısacası oyun... Aa, dur şuradan. Al şunu. Ver şunu hadi. Ver bıçağı. Bak mesela kalabalık bir yere gitmeyin oğlum zombi yerinde. İlla ki oradan biri zombi olacak. Ha bak gördünüz mü, zombi oldu. İlla ki oradan biri zombi olacak yani. Bak nasıl mı? Salgın başladı işte abi. Al işte görüyoruz, kalabalık yere gidince zombiler hızlı çoğalıyor. Ne bana sıkın? Aa! <laughs> Gelme. Gelme. Geliyor. Lan başkalarını kovala. Beni niye kovalıyor? <laughs> Lan bırak beni. Oğlum bırak artık. Aa, taktı kafaya lan. Oğlum taktiğe bak sen. Allah'ım ya. Taktı kafayı Ritarak. yüz saattir kovalıyor beni ya. Bayak adam. Ne bakıyorsun lan? Bana mı sıkacaksın? Ne bakıyorsun? Sen bir gel lan. Sen gel lan. Bu arada oyunda zombilerin canı çok. Eğer direkt enfeksiyonu başlatan zombiyseniz canınız çok fazla. beş bin canınız oluyor.
Eğer zombi olduysanız da canınız fazla. üç bir oluyor ama normalseniz tabii canınız direkt yani yüz iki yüz falan oluyor. Zombilerin ölmesi açıkçası çok zor. Allah belanı, silah alamadık. Bak yine doldu orası mesela. <laughs> Onu de, ya oğlum ya. Lan dibimdeki adam mı zombi oldu gerçekten ya? Merhaba kanka. <laughs> Merhaba kankiler. Merhaba kankiler. Geliyorum oraya. <laughs> Gel lan buraya. Oğlum bak silahla mı kaçacaksın lan benden? Bili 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 bili. Bak şimdi adamın yaptığı taktiği deneyeceğim. Selamünaleyküm. <laughs> Güzel ya, işe yarıyormuş taktik. Son kalan nerede lan? Artık umut yok zaten. <coughs> Neredesin la? Daha buradalar. Selamünaleyküm. Lan. Heh. Gel lan buraya. Oyunu adamlar joinlendi. <laughs> Onları öldürüyorum şu an. Yoksa niye bu iş boşuna bir anda taktiği spamlasınlar yani. Hacker mı oğlum bunlar? İş arı. Oğlum taktı bana kafayı ha. Abi oradan geçseydin de ben seni bir yakalasaydım be. <clears throat> Biri daha joinlendi la. <laughs> Bak orada. Ben şimdi senin anını belirlemeye gelmiyor muyum? M V P benim lan. <clears throat> Yenilgi abi. Zombiler altı sıfır koydu. Ah. Normalde yani oyuna zombi olarak başlasanız bile artık şey olmanız gerek. Survivor'ları kazanması gerek abi. Huh. Arada bir reklam geliyor bu arada. Evet. Dediğim, dediğime göre bir sürü mod var. Oyunun ismi Block Post. Gun Game'e girelim. Bakın burada takıldım böyle Gun Game. Öldürdükçe silahlar değişiyor.
Merhaba kanki. Bana sikeyim. Tamam lan. Daha aranın. Ah, bizim takım da buradaymış. Merhaba kanki. Oğlum kim çaldı? Ne yapıyorsun? Yok artık ama. Aga tek mermiyi de tabii can canım yoktu ki. Tabii ki tek mermi yiyeceğim. Ama bu adam bana tek atıyor bildiğin. Oğlum armor alamıyor mu ya? Bari armor alabilseydik. Double kill alacaktım ya. Oyundan çıktı. No headshot.
Ya.
Ben bu arada şu silahına basmanız gerek değiştirmek istiyorsanız. Arası lan pompalıymış bu. Pompalı değil ki oğlum bu. Pompalı değil lan. Merhaba kardeş. Ama çok pompalı. Oo. Merhaba kanki. Adamın shield'ı var. Heh. Buradan biri geçti, kör değilim. Dedim size. Oy, ananı Deagle mı? <laughs> Deagle falan acaba öldürürüm direkt. Oğlum o adam mı beni öldürdü? Oha! Bizden adam öldürdü. Burada biri vardı. Dedim oğlum ben burada biri var dedim. Gel lan buraya, Deagle'la geliyorum oğlum oraya.
Bayağı var.
Arkana bak lan.
Evet.
<laughs> Headshot koy. Oha. Şimdi sniper'a geçtik işte.
Aşkım çaldı.
Merhaba kardeş. Uh.
Ya.
Orada oyun mobilden oynanabiliyor. P C'den de oynanabiliyor. Şeyden oynanılıyor mu bilmiyorum ama. Xbox falan.
Çok kaynaklı.
Shield'ına koydum. Şimdi Deagle'a geçtik. Aynen şimdi Deagle'a geçmişiz. Daha demin Deagle'da değilmişiz ki. Daha deminki silahın ismini bilmiyorum.
Buradan da aldık.
Sonraki silah da ne öyle taramalı gibi.
Buradan Söylemem düşünerekten
<laughs> Oha, ondan sonra bıçak var. <laughs> Bıçakla da alacağım millet ondan sonra. Biz bıçağını al. Adam bana bir vurdu, elli bir canım. Ha yok lan, önceki harbiden Deagle'mış o zaman, bu ne lan? <laughs> Aha. Güçlüymüş lan bu. <laughs> Tahmin ettim oradan çıkacağını. Abi sonrakisi bıçak. Evet abi, artık bıçakla dalacağım millete. Ve bu son kill. Eğer adam öldürürsem oyunu ben kazanacağım şu an.
Çıtırın dışından
Gel lan buraya. Deagle. Deagle çok vuruyor ama ya.
Aferin.
Selamünaleyküm kanki.
Yani ben çok
Selamünaleyküm. Abi adamın shield'ı varmış. Aha aldık. Kolaydı. Kolaydı. Şaka yapıyorum tabii ki kolay değildi oğlum, sadece üç puan fark var. on dokuz kilim mi var?
yok.
Server'ın birincisi olmuşum lan. Hadi bakayım. Uf, birinciyiz lan.
Neyse be.
Devam ki. Evet abi, reklam geldi yine, ben geçiyorum.
Ya.
Tamam geçtim. Şimdi Gun Game'i yaptık. Takımlı ölüm modunu yapmadık. Zombi modu zaten daha demin oynuyorduk.
Bunun gibisi yok ama.
Selamünaleyküm. Naber?
Biliyor musun lan?
Bu deyimleri iyidir bence.
Benden iyisini buldun mu oğlum ismi?
Doğrudan biri çıkacak. Biliyorum. Oğlum arkana baksana, kör müsün? Ananı.
Sen olsa bu ultiyi yemeyeceksin. Evde
Adamın shield'ı var usta. Ha bir dakika.
Yok abi. İngiltere'de.
Ver şunu abi. Allah belanı versin. Spamlandım gibi öldün. Daha silah kalıcıymış lan, ne güzel.
Ayrılmayın değil.
Allah. Az canı kalmış ya. Lan bir canı mı kalmış onun? Allah Allah. Kim pusmuş oğlum oraya? Çık lan oradan. Bana bak orada. Aa baba taktiğe bak lan.
Boncuk geliyor.
Abi <laughs> buradan da çok gözüküyor baba ya. Oğlum adamın ismi savcı lan.
Şunu!
Böyle savcının da.
Kim sniperlık yapıyor oğlum? Oradaymış bak. Ya Allah belanı. Ben eski silahıma dönemiyor muyum? Al sana bombe. İnşallah biri de tutar ama. Ben buna daha iyi oynarım lan. İsmini bilmiyorum ki. Burada. Burada biri vardı en son. Bunu silah zannettim ya. Evet abi, Messi'ye geberdik. Basbayağı Messi'ye gibi. O... Ya ama kardeşim.